Merhabalar sevgili Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçileri. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz. Amin. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz?
Dızmana. Göçmen böreği. Ben başladım yapmaya.
Evet.
Aç.
Olsun, biz malzemeleri zaten açıklamalarda vereceğiz.
Aynen.
Sıvı olanları katıp karıştırıyoruz.
Bir de mayayı kattık.
Mayayı, kuru mayayı katıyoruz.
Aynen.
Karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu katıyoruz. Evet, unumuzu katıyoruz kontrollü olarak.
Şimdi yoğurdun kimisinin,
Çok sulu oluyor, kimisi az sulu oluyor.
evet, ölçüler ona göre unda değişebiliyor arkadaşlar.
O yüzden kontrollü katmak en doğrusu.
Tuzu unutmayayım, katayım da. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz katacağız.
Evet, tuzumuzu da kattık. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi elimizle dalacağız artık. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur oluştu.
Ele yapışan hafif.
Evet.
Ama biraz un katacağız. Versene biraz.
Çok az değil mi?
Hı hı.
Biraz daha.
Ele yapışmayacak ama yumuşak olacak.
Aynen.
2-3 dakika boyunca yoğuruyoruz.
Şöyle.
Böyle güzel, yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur oluşuyor. Şimdi bunun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz.
Eğer ki aceleniz varsa 50 dereceye fırını getirip fırında da mayalandırabilirsiniz. Ama yok, vaktiniz varsa böyle mayalanması daha iyi.
Evet, hamurumuz mayalandı.
Evet.
Havasını alalım. Geçtin hamur başına.
Evet.
İnşallah ağız tadıyla olsun, sağlıklı olsun.
İnşallah. İnşallah. Allah sağlıklı yedirsin.
Amin. Az bir un serpip hamuru tezgaha alıyoruz.
Az daha yoğuruyorum.
Evet, yoğurarak havasını aldık.
4 eşit bezeye böleceğiz.
Dörde böldük.
Az biraz un kullanabiliriz elimize yapışıyorsa.
Hamurlarımızı beze yapıyoruz.
Evet.
Açmaya başladık.
Evet. Mümkün mertebe dikdörtgen açmaya çalışalım.
Açmayı bitirdik. Şimdi
Peynir koyuyoruz.
evet, her tarafını peyniri serpiştiriyoruz. Bu şekilde sarıyoruz.
Evet. Bunu kenara alacağız. Evet.
Kenara alıyoruz. İkinci hamurumuzu açmaya başladık.
Evet.
Yani ikinci bezemizi diyelim. Evet, bunu da açtık epey.
Dikdörtgen şekilde açmaya çalışalım. Daha iyi oluyor çünkü şekil vermesi. Artık ne kadar başarırsın.
Oluyor oluyor.
Şunu alayım peyniri.
Evde peyderpey yaptığım börek bu.
Yani.
Biz beğeniyoruz. Çok lezzetli. Sarıyoruz.
Ve oldu.
Oldu, evet.
Kesmeye başladık.
İki parmak genişliğinde kesiyoruz.
Ne yaptık? Tepsiyi yağladık.
Hepsini
Tepsiye sıralıyoruz.
aynen.
Ne yapıyoruz şimdi?
Parmaklarımızı sıvı yağa bandırıp üzerine şöyle bastırıyoruz.
Evet. Sonuç bu. Şimdi tepsi mayası için üzerini kapatıp bekliyoruz.
Arkadaşlar sosunu hazırlıyoruz şimdi. 2 yumurta, bizim yumurtanın biri çift sarılıymış. 1 su bardağı yoğurt. Yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı. 1 çay kaşığı tuz. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Arkadaşlar sosumuz hazır. Şimdi döküyoruz sosunu. Her tarafını eşit dağıtacağız.
Arkadaşlar her tarafını eşit miktarda yaydık ve 200 derecelik fırında pişireceğiz. Alt üst kızarıncaya kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dızmanamız pişti. Çok da güzel oldu. Hepinize tavsiye ediyorum, yapın. Bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.